Değerli arkadaşlar, hepinize tekrar iyi akşamlar diyorum. Bu akşamki değerli konuğum Özgür Sütçü, Adalet Mahallesi'nin muhtarı, muhtar adayı. Genç, hırslı, enerji kardeşim. Yaptığı projeler beni heyecanlandırdı. Kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu arada ben gelen bütün aday arkadaşlarımıza Yörük kültürü anlatıyorum. Yörüklüğün Türkiye'nin teminatı olduğunu söylüyorum. Türkiye'nin üçte biri Yörük Türktür. Her Türk bir Yörüktür diyorum. İşte o kültürümüzün sembolü var. Pamukkale Yörük Türkmen Derneği'nin sembolü şu anda sarı dastar. Namı poşu. Bu poşuyu ben muhtarıma bağlamak istiyorum müsaadenizle. Hemen şöyle muhtarım gel bakalım. Sana bağlayalım. Evet, çok güzel. Çok da güzel oldu. Yakıştı. Hayırlı olsun diyorum. Seni kutluyorum. Aramıza hoş geldin değerli muhtarım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun.
Sen kısaca duygularını alalım. Neler söylemek istersin?
Çok güzel bir çalışma bunlar.
Evet.
Sevindirici. Yörükler Derneği'ne çok teşekkürler buradan.
Ben teşekkür ederim. Peki.
Her şey için sağ olun.
İyi akşamlar, başarılar. Sağ ol, sağ ol.